Sana sımsıkı sarılmak istiyordum. Ah bir görsem, bitirsem içimdeki özlemini, bu kadar zor gelmeyecekti senden, sevginden vazgeçmek. Nasıl olsa alışkınım ya seni görmemeye, galiba böyle de başarabilirim. Dünyaları etrafında döndürmek isteyen bir kalbi bilerek isteyemezdim. Kendimden ve senden habersiz bir tanem olmuştun ya sen. Öyle ya, sen bir taneydin. Eşin benzerin yoktu yeryüzünde. Yoktu sen kadar güzel güleni. Sen balımdın benim. Yaşanmamış ve yaşamamış olsam bile sen özeldin. Aşk özeldi. Herkes gibi biri olmanı ya da hiç kimse olmanı istiyorum. Sesini duymak için telefona sarılmaktan vazgeçmek. İsmini duyduğumda içimin titreyip gözlerimin dolmasından kurtulmak istiyorum artık. Senin benim için herhangi biri olman ne kadar zor bir bilsen. Zaten kolay olan ne var ki benim için? Sanki seni öldürmemle sevmem arasında hiçbir fark yoktu. Ve ben hep sevgim yüzünden cezalıydım. Hiç sonu olmayan bir yolda seninle yürümek, yeni çıkan filmleri birlikte izlemek, saatlerce sana sarılıp kalmak, sadece ama sadece bir kez olsun sana sarılıp uyumak. Bir sabah gözlerimi açtığımda yanımda seni bulmak isterken, sen sevgimle utanmamı sağladığın için galiba gerçekten bir taneydin. İşte bu yüzden imkansızlığına hep inandım senin. Ben yalnız kalıp seni düşünmeyi deli gibi sever olduğumda, sen benim her şeyim olduğumda ben senin için hiç yoktum. Bu yüzden yalnızlıklarım, ağlamalarım, özlemlerim canını hiç acıtmadı senin. Benim tarafımdan sevilmek belki de hayatında önemseyeceğin en son şeydi. Keşke kendi dünyamda bir zamanlar seni sevgimden hiç bahsetmeseydim. Sen beni hiç sevmedin. Ben seni seviyorum dediğimde seni seviyordum. Ben seni özlüyorum dediğimde seni özlüyordum. Ben senin için ölürüm dediğimde ben senin özleminden zaten ölüyordum. Ve ben şimdi senin hayatından gidiyorum. Ne zaman aralıkta bir yağmur yağsa ben İstiklal'de ıslanıyor olacağım. Ne zaman bir havuz görsem kenarında oturup seni bekliyor olacağım demiştim. Ama başaramadım. Ben kaybettim. Sen kazandın. Artık sesimi duymayacaksın. Sana sımsıkı sarılmak istiyordum. Kokunu içime yıllarca bana yetecek kadar çekerek sana sımsıkı sarılmak istiyordum. Ama sen gelmedin. Gelsen yapabilir miydim bilmiyorum. Ben artık gidiyorum balım.
Eğer hayatından çekildiğimi hissedersen bana sana geri dönmemem ve seni yeniden deliler gibi sevmemem için bir şans dile. Ve lütfen Aralıkta yağmur yağdığımda İstiklal'e gelme. Gelme.